Merhaba arkadaşlar. Bugün elektriksel kuvvet konusunu işleyeceğiz birlikte. Şimdi elektriksel kuvvet konusunda arkadaşlar en önemli bağıntımız Coulomb kanunundan kaynaklanan bir bağıntıdır. Coulomb der ki iki yük birbirini yüklerinin çarpımıyla doğru orantılı, uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak çekerler ya da iterler. Hangi durumda çekerler? Eğer yükler zıt cins yüklüyse arkadaşlar birbirlerini çekiyorlar. Aynı cins yüklüyse de birbirlerini itiyorlar arkadaşlar. Şimdi şekil bire dikkat edelim. E, yatay ve sürtünmesiz bir düzlemde aynı cins bu yükleri serbest bıraktığımız zaman arkadaşlar ne yapıyorlar? Birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Peki birbirlerinden uzaklaştıkça ne olacaktır? Aralarındaki uzaklık arttığı için elektriksel kuvvetin büyüklüğü ne olacaktır arkadaşlar? Azalacaktır. Peki şekil ikiye baktığımız zaman E, aynı cinste pardon zıt cins yüklü olduğu için bunlar serbest bıraktığımız zaman birbirlerine ne olacaklardır? Zaman içerisinde yaklaşacaklardır. Aralarındaki uzaklık da azaldığı için elektriksel kuvvetin büyüklüğü ne olacaktır? Artacaktır. Şimdi elektriksel kuvvet e, konusuyla ilgili isterseniz e, sorularımıza geçelim. İlk sorumuz şöyle arkadaşlar. Şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki yüklerin arasındaki elektriksel kuvvet kaç K Q kare bölü R karedir? Şimdi ilk önce şekil bire bakalım. Şekil birde yükler birbirine zıttır. O zaman bunlar birbirini ne yapacak arkadaşlar? Çekecek. İlk önce yönlerini de göstermiş olalım. Evet, bunlar birbirlerini çekiyorlar eşit büyüklükteki kuvvetle. Peki çekim kuvveti neydi? Yüklerinin çarpımıyla doğru uzaklığın karesiyle ters orantılıydı. Yüklerin çarpımına bakın arkadaşlar, iki. Uzaklık da bir olduğuna göre iki Q kare bölü R kare olacaktır değil mi? O zaman biz sadece katsayılarına bakmamız yeterli. Yani iki Q kare bölü R kare ne olacaktır arkadaşlar? Bunların çekim kuvvetleri iki diyebiliriz şöyle. Şimdi artı Q ile artı iki Q ile artı iki Q'ya bakalım. Bunlar ne yapacak arkadaşlar? Birbirlerini itecekler. Peki yüklerini çarpalım. dört. Uzaklığın karesi ikinin karesi de dört. Yani yükleri çarptık dört Q kare. Uzaklık da iki R'nin karesi dört R kare. O zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? bir. Yani bunlar birbirini bir K Q kare bölü R kare ile itecekler. Şimdi üçüncü şekle bakalım. Yüklerimizin çarpımı beş. E, uzaklık kök beş olduğu için onun karesi de beş gelecektir. O zaman ne olacaktır? beş Q kare bölü kök beşin karesi de beş R kareden ne gelecektir arkadaşlar? bir. Bunlar da birbirlerini çekecekleri için çekim kuvvetleri bir K Q kare bölü R karedir arkadaşlar. L'nin K'ye uyguladığı elektriksel kuvvet eksi F'dir.
K L M'deki yükü etki eden bileşke kuvvetler kaçar F olacaktır arkadaşlar. Şimdi L'nin K'ye uyguladığı elektriksel kuvveti bu tarafa doğru eksi F olarak almış arkadaşlar. Yani L K'ye bu yönde eksi F kuvvet uygularsa K de L'ye bu yönde ne yapacaktır? Artı F kuvveti uygulayacaktır. Peki kuvvetin e, açılımı nedir? Q kare bölü R kare ne olarak alındı? F büyüklüğünde aldı. Yönleri de eksi F'ye artı F. Peki M'nin K'ye uyguladığı elektriksel kuvveti bulmaya çalışalım. Ne yapacağız? Yükleri çarpalım. dört Q kare. Uzaklık ne arkadaşlar? K ile M arası iki R karesi ne oldu? dört R kare. O zaman o kuvvetin büyüklüğü de ne olacak? F olacak. M, K aynı işaretli olduğu için M K'yi iteceğine göre o zaman bunun da kuvveti eksi F olur. O zaman K da M'yi bu yönde artı F kuvvetiyle itecektir arkadaşlar. Peki L ile M arasındaki elektriksel kuvvete bakalım şimdi. Yükleri çarptık. dört Q kare. Uzaklıkta R olduğu için R kareden büyüklükçe dört F olacaktır. Şimdi bunlar aynı cins olduğu için artı dört Q artı Q'yu sola doğru itecek. O zaman yön olarak buraya negatif yön demişiz. dört eksi dört olacak. Bu yükümüzde L'miz de M'yi bu tarafa doğru dört F kuvvetiyle itecek. Böylece F K ne olacaktır? Sola doğru olduğu için eksi iki F. F L ne olacaktır bileşkesi? Bakın sola eksi dört F, sağa doğru artı F ise sonuç eksi üç F. M'nin de arkadaşlar F artı dört F'den beş F olduğunu hesaplarız. K, L, M, N yükleri arkadaşlar e, tavana iplerle bağlanmış ve bu şekilde dengede durdukları söyleniyor. Buna göre K, L, M, N yükleri için hangi yargılar doğru olabilir diyor. Şimdi birinci şekle baktığımız zaman bunların birbirini ittiğini görüyoruz. Birbirini ittiğini görüyorsak bunların aynı cins yük olmak durumunda arkadaşlar. Ya artı artıdır bunlar ya da eksi eksidir. Yani birincisinin ya artı artı olacak bunlar ya da eksi yüke eksi yük olmalı ki birbirlerini itebilsinler. Bakın itme kuvvetleri de bu şekilde. Peki burada görüyoruz ki M ve N birbirini çekmiş arkadaşlar. O zaman M ve N birbirini çekiyorsa zıt cins olabilir mi? Evet. Zıt yükler birbirlerini çekeceklerdir. Peki üçüncüye dikkat edelim şimdi. M veya N nötr olabilir mi? Evet. Şimdi M arkadaşlar pozitif olsa, N ise nötr olsa bunlar birbirini çekebilirler mi? Çekebilirler arkadaşlar.
Artı yüklü M nötr olan N'nin bakın şu tarafını eksi, bu ucunu da artı yük yapar arkadaşlar. Böylece buradaki N'nin bu ucu eksi yüklü gibi davrandığı için M ile N birbirini çekeceklerdir. O yüzden N nötr olabilir ya da tersi de olabilir. Burada M nötr olsa arkadaşlar N de diyelim ki eksi yüklü olsun. Hiç fark etmez. Eksi yük buradaki nötr iletkenin ön ucunu artı, bu ucu da eksi olur. Bakın artı eksi arasında yine birbirini çekme olur. O yüzden M ve N nötr de olabilir. M ve N birbiriyle zıt yüklü de olabilir arkadaşlar. Şekil birde X, Y yükleri arasındaki elektriksel kuvvetin büyüklüğü F. İletken küreler birbirlerine dokundurulup aralarındaki uzaklık iki katına çıkarılınca aralarındaki elektriksel kuvvetin büyüklüğü kaç F olur? Şimdi ilk durumda elektriksel kuvveti yazalım arkadaşlar. Yükler birbirine eşit. Yüklerinin çarpımı Q kare. Uzaklıkta D olduğu için karesini aldık. Bakın bunun büyüklüğüne ne demiş arkadaşlar? F demiş. Peki yükleri birbirine dokunduralım. Dokundurup yük paylaştıralım. Evet. Yüklerin toplamı nedir? iki Q. Toplam yarıçapa bölelim arkadaşlar. üç R. O zaman R'ye düşen arkadaşlar iki Q bölü üç olmaz mı? R'ye düşen iki Q bölü üç olmaz mı? Olur. Peki iki R'ye düşen kaç olur o zaman? Bunun iki katı olacaktır. dört Q bölü üç. O zaman Y'nin yükü arkadaşlar iki Q bölü üç olacak. X'in de yükü dört Q bölü üç olacak. Şimdi elektriksel kuvveti tekrar tanımlayalım. Yüklerin çarpımı yani iki Q bölü üç çarpı dört Q bölü üç bölü uzaklıkta iki D olduğu için karesini aldım dört D kare. Bakın buradan oranımız ne gelecek? Burada dörtleri sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar iki bölü dokuz gelecektir katsayısı. O zaman iki bölü dokuz F büyüklüğünde aralarındaki kuvvet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekilde artı Q yükünün artı Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğüne F olarak tanımlanmış. O'daki artı Q yüküne etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğü bu durumda kaç F'dir diyor. Bakınız arkadaşlar. Şimdi artı Q yükü O'daki artı Q yükünü ne yapıyormuş arkadaşlar? İtiyor. Aynı cins yüklü. Aralarındaki uzaklıkları da bölmeler eşit olduğuna göre R alalım.
O zaman artı Q yükü artı Q yükünü bu tarafa doğru itiyormuş ve bu itme kuvvetine ne demişiz? F demişiz. Yani Q kare bölü R kareye F demişiz. Peki şimdi eksi üç Q yükü artı Q yükünü de kendine doğru çeker mi arkadaşlar? Evet, çeker. Bakın yük çarpanı üç katına çıktı. Yani üç Q kare bölü R kare olduğuna göre onun da çekme kuvvetinin büyüklüğü kaç olur arkadaşlar? üç F olur. Şimdi buradaki eksi Q yüküne bakalım. Eksi Q yükü Q'yu ne yapacaktır? Kendine çekecek. O da Q kare bölü R kare olacağı için ona da F deriz. Peki artı iki Q yükü artı Q'yu ne yapacak? İtecek. O da ne olur? iki Q kare bölü R kareden iki F büyüklüğünde olur itme kuvveti. Bakın şimdi ne oldu? Sola doğru üç F var. Aşağı doğru da toplam dört F var. Aralarındaki açı da doksan derece. O zaman arkadaşlar bunun bileşkesi ne olacaktır? beş F olacaktır. Artı iki Q yükünün O'daki eksi Q yüküne uyguladığı elektriksel kuvvet F büyüklüğünde olduğu söylenmiş arkadaşlar. Buna göre eksi Q yüküne artı sekiz Q, artı iki Q ve artı on altı Q kaç F'lik kuvvet uygular diye sormuş. Şimdi burada dikkat edeceğimiz şey şu. Bakın artı iki Q eksi Q'yu ne yapmış arkadaşlar? Çekmiş ama çekme büyüklüğüne F demişiz. Yani yüklerin çarpımı iki Q kare bölü R kareye iki değil de F tanımlaması yapmışlar. Buna dikkat edelim. Yanlışlıkla iki F demeyelim. Şimdi artı sekiz Q yükünün eksi sekiz Q yükü çektiğini görüyoruz. Peki çekme kuvveti ne olur? sekiz Q kare bölü dört R kare. Bakın o da ne oldu? iki Q kare bölü R kare. Ne yapacağız? Bunun da büyüklüğünün F olması lazım. O zaman bu da F'dir. Tamam. Şimdi gelelim on altı Q'ya. on altı Q kare yükleri çarptım. Uzaklığın karesine böldüm. Buradan da ne çıktı? dört Q kare bölü R kare. Hemen buna dört F demiyoruz bak. ikinin katı olacaktır. O yüzden iki F olacaktır. Çok dikkatli olacağız. Çekim kuvveti iki F. O zaman F ile F'ye bakalım. Aralarındaki açı yüz yirmi derece ise arkadaşlar F ile F'nin bileşkesi de ne olacaktır? F olacaktır. O zaman bunları kullandık. Şimdi sola doğru F var. Sağa doğru iki F var. Bunlar da birbirini yok edince bileşke kuvvetimiz sağa doğru ne çıkacaktır? F çıkacaktır. Cevabımız F'dir arkadaşlar. Sabit tutulan Q X ve Q Y yüklerinin artı Q yüküne uyguladıkları elektriksel kuvvetin büyüklüğü şekildeki gibi F olmuş arkadaşlar. Buna göre Q X ve Q Y yüklerinin oranı nedir diye sorulmuş. Bölmeler eşit aralıklı. Şimdi artı Q X artı Q'yu ne yapmalı arkadaşlar? Muhakkak itmeli ki F kuvvetinin, bileşke kuvvetinin şuradaki yatay bileşenini sağlayabilelim. X yükü ittiği için buna F X diyelim. Büyüklüğü de iki birim olsun arkadaşlar. Bu durumda Q Y de artı Q'yu ne yapmalıdır? Bir, bir kendine çekmelidir. Ve çekme kuvvetinin bileşeni de bakın F'nin şuradaki düşey bileşenine eşit olmalı. O zaman F Y'nin de büyüklüğü arkadaşlar bir olacaktır. Bu arada tabii şunu da söyleyelim. Q X artı Q'yu ittiğine göre yük işareti pozitif olmalı. Q Y de artı Q'yu çektiğine göre yük işareti negatif olmalı. Şimdi Coulomb formülünü yazalım. Kuvvetimiz neymiş? iki. F X'in büyüklüğü iki. Eşittir. K'yı yazmıyoruz. Yüklerin çarpımı Q X çarpı Q. Peki uzaklığımız ne arkadaşlar? iki D diyelim buna. Karesi ne yapar? dört D kare. Peki şimdi diğerini yazalım. F Y'yi. F Y nedir? O da bir birime eşit. Peki yüklerin çarpımı diyelim. Q Y çarpı Q. Peki artı Q'ya olan uzaklığı nedir arkadaşlar? üç bölme. Ona üç D dedik. Karesi dokuz D kare. Şimdi bunları oranladığımızı düşünelim. Bakın Q'lar gidecek. D kareler gidecek. O zaman Q X'i bakın ister yalnız bırakabilirsiniz ya da Q X'i dörde böldüğümde iki çıkması için Q X'in ne olması lazım? sekiz olması gerektiğini söyleyebiliriz. Mesela sekiz Q. Peki burası dokuz bakın. Q Y'yi dokuza böldüğünde bir çıkması için Q Y'nin de ne olması lazım? Q cinsinden dokuz Q. Peki Q X bölü Q Y oranı sekiz Q'ya dokuz Q oranı olacak. Ama dikkat edelim, Q X artı işaretli, Q Y ise eksi işaretli. Yani sonuç Q'larda gidince eksi sekiz bölü dokuz çıkar arkadaşlar. Şimdiki soru arkadaşlar, eşit karelere bölünmüş bir düzlemde artı Q yüküne Q bir, Q iki, Q üç, Q dört yükleri bileşke kuvvet uyguluyorlar ve bu uyguladıkları kuvvetin de doğrultusu bu. Buna göre Q bir Q ikiye eşit, Q üç Q dört'e eşit, Q üç Q dört'ten büyük, Q dört Q üç'ten büyük. Yük büyüklükleri için hangileri doğru olabilir? Artı Q yükü bu yönde harekete geçebiliyorsa. Peki şimdi arkadaşlar artı Q yüküne etki eden bileşke kuvvetin sola ve sağa doğru bileşenleri birbirini sıfırlamış. Şimdi uzaklıklar da eşit olduğuna göre Q ikinin Q'ya uyguladığı, Q birin de Q'ya uyguladığı kuvvetlerin büyüklükleri ne olması lazım? Birbirine eşit olması lazım. Uzaklıklar da aynı ise bu yüklerin büyüklükleri ne olmak zorunda arkadaşlar? Kesinlikle eşit olmak zorunda. Mesela buna Artı Q dersem bu da artı Q olmak zorunda. Ya da ben buna eksi Q dersem buna eksi Q demek zorundayım ki bileşkeleri birbirini yok edebilsin. Şimdi gelelim Q üç ile Q dörde. Şimdi Q üç Q dörde eşit midir diyor. Q üç Q dörtten büyük olabilir mi diyor. Q dört de Q üçten büyük olabilir mi diyor. İlk önce üçüncü yargıya bakalım. Peki bu yönde bir kuvvet sağlayabilir miyiz? Şimdi Q üçün ve Q dördün değerlerini bakın şöyle yapabilirim. Şimdi burası artı Q yükü ise desem ki ben buraya artı iki Q yükü, ondan sonra buraya da artı Q yükü desem, artı iki Q yükü bunu yukarı iter, artı Q yükü de bunu aşağı doğru iter. Ama bunun itme kuvveti diyelim iki F ise bununki de ne olacaktır? F olacaktır. Bileşke kuvvet yukarı doğru çıkar. Yani Q üç Q dörtten ne olur arkadaşlar? Büyük olabilir. Peki Q dört Q üçten büyük olabilir mi? Bakın onu denemeye çalışalım şimdi. Evet, Q dördü ve Q üçü yerleştirelim. Uzaklıkları da aynı, değil mi? Şimdi Q üçe örneğin artı Q desem, yani bu tarafa doğru bunu F kuvvetiyle itti desem. E buna da istersem eksi iki Q diyemez miyim? İlla ki yük işareti pozitif olmak zorunda değil. E bu yük de bunu ne yapacak? Kendine doğru çekecek. Sonuçta bileşkenin yönü bu tarafa doğru olacak. Eksi iki Q yükü artı Q'dan büyük olabilir arkadaşlar. Çünkü yüklerinin e, büyüklüklerini kıyaslarken ya da yükleri kıyaslarken hiçbir zaman işarete bakmayız. O yüzden Q dört Q üçten büyük olabilir. E tabii ki burada eşit de olabileceğini görebiliyoruz. Mesela buna artı Q demiştik. E, Q üçe artı Q desek bunu bu tarafa doğru itti. Bakın Q dörde de arkadaşlar eksi Q dersek bu da artı Q'yu çekiyor. O zaman artı Q dört yükü ile Q üç yükü de ne olabilir? Birbirine eşit olabilir arkadaşlar. Sıradaki sorumuz arkadaşlar, yarı çapları eşit. Yani buradaki kürelerin yarı çapları eşit. M X M Y kütleli iletken küreler esnemeyen iplerle asılmış ve gerilme kuvvetleri de T bir ve T iki olmuş. Daha sonra X ve Y kürelerini birbirine dokundurmuşlar, temas ettirmişler ve aynı duruma getirdikten sonra ip gerilme kuvvetleri nasıl değişir diye sormuşlar arkadaşlar. Şimdi ilk durumu bir canlandıralım. Şimdi bunun kütlesi neymiş? M Y. O zaman ağırlığı M Y G olsun. Peki bunun kütlesi M X. O zaman ağırlığı da M X G olacak. Şimdi bunlar aynı cins, pardon zıt cins yüklüyse bunlar birbirini ne yapması lazım? Çekmesi lazım. Diyelim ki ipin uzunluğu arkadaşlar D olarak kabul edersem, yani bir birim kabul edersem yüklerin çarpımı üç, uzaklıkta d kare olduğu için bunlar birbirini arkadaşlar üç F kuvvetiyle çektiğini düşünelim. Şimdi bu durumda bakınız T iki ile üç F'lik elektriksel kuvvetin toplamı Y'nin ağırlığına eşit değil midir arkadaşlar? Bakın bununla bunun toplamı M Y G'ye eşittir. Peki. Şimdi T bire bakalım. T bire bir bütün olarak bakalım ki bakın daha kolay olacak. Şöyle demek istiyorum. T bir bir kere X ve Y yüklerinin toplam ağırlığı değil midir? Toplam ağırlığını dengelemeyecek mi? Evet. Bakın burada üç F ile üç F de birbirine zıt olduğu için T bir değerini direkt X'in ve Y'nin ağırlıkları toplamıdır diyebilirim. Yani elektriksel kuvvetten bağımsız olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın M X ile M Y'nin toplamı üç F'lerde birbirini götürdü. Tekrar söylemiş olalım. Şimdi yükleri birbirine dokunduralım. Yükleri birbirine dokundurduğumuzda toplam yük kaç Q olur arkadaşlar? iki Q. Yarıçaplar da birbirine eşit olduğu için iki Q bölü ne yaptık? Paylaştıracağız. Ne oldu? iki Q, Q, Q diye paylaşmış olacak. Peki bakalım şimdi tekrar dizelim, çizelim düzeneğimizi. Bakın bunun yükü ne olmuş oldu? Artı Q olmuş oldu. Bunun yükü de ne oldu? Artı Q olmuş oldu değil mi? Peki ağırlıklarımız değişmedi bakın. M X G, bunun da ağırlığı M Y G. E, ipin uzunluğu aynı D olduğuna göre bunlar sadece birbirini itti ve itme kuvvetleri de Q kare bölü D kareden bir F'ye düşmüş oldu. Peki buradaki T iki değerimiz bu sefer ne oldu arkadaşlar? M Y, M Y G artı F oldu. Peki burada T iki değerimiz neydi? Bakın başlangıçta T iki M Y G eksi üç F idi. Bakın ne oldu T iki? Zaten birbirini ittiklerine göre T ikide bir artış olması lazım. Evet, gerildi. Burada bakın iki yük birbirini çektiği için biraz daha az gergin. Burada ise birbirlerini ittikleri için ne oldu? T iki değeri arttı. Peki T bire bakalım ne oldu? T bire yine bir bütün şeklinde bakalım. Bakın M X G ile M Y G'nin ağırlığı, bir de F'lere bakın birbirine zıt olduğu için birbirini götürür. Yani T bir değerimiz yine arkadaşlar X ve Y'nin ağırlıkları toplamına eşit olacağından T bir değişmez arkadaşlar. T iki de artar. Arkadaşlar sıradaki sorumuz, bakın Q X ve Q Y yüklerini yalıtkan iplerle asıyoruz ve bu şekilde dengede duruyor. Ve dengede dururken bakın alfa açısı beta açısından küçük, küçük olacak şekilde dengedeymiş. Buna göre diyor hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi yükler aynı cins midir kesinlikle? Evet. Çünkü birbirlerini ittiklerine göre bunlar Bakın birbirlerini ittiklerine göre ne olmak zorunda bunlar? Aynı cins olmak zorunda. Ya pozitiftirler ya da negatiftirler. Tamam. Şimdi peki elektriksel kuvvetlerin büyüklükleri ne olur arkadaşlar? Bakın onu da yazalım. Onların büyüklükleri de birbirine eşit olmalıdır değil mi? Çünkü yüklerinin çarpımıyla doğru, uzaklıklarının karesiyle ters orantılıdır. İkisi de aynı cins olarak birbirlerini iterler. Peki X'in kütlesi Y'den büyük müdür? Şimdi kütleleri yazalım. Hatta ağırlıkları yazalım. M X G ve M Y G. Şimdi burada ağırlıkları bakın neye göre kıyaslayabiliriz? Açılara göre kıyaslayabiliriz. Ağırlığı büyük olanın arkadaşlar açısı küçük olur. Ağırlığı küçük olanın da açısı büyük olur. Ağırlıkları birbirine eşitse arkadaşlar açılar birbirine eşittir. Yani şöyledir. Alfa eşittir beta ise M X eşittir M Y'dir. Alfa küçüktür beta verilmiş olursa M X büyüktür M Y olur. Alfa büyüktür beta ise arkadaşlar M Y büyüktür M X olur. Mesela kollarımızla taşıdığımız ağırlıklar gibi düşünebiliriz bunları. Ne kadar çok ağırlık taşırsan bir kolunla oradaki açı da, kol açıklığı da o kadar dar olacaktır. Buna benzetebilirsiniz. Şimdi bize açılar arasındaki ilişkiyi de alfa küçüktür beta verildiğine göre X'in kütlesi Y'den ne olacaktır arkadaşlar? Kesinlikle büyük olacaktır. Peki ip gerilmeleri. E şimdi F'ler birbirine eşit. T X de F ile M G'nin bileşkesi olduğuna göre her iki tarafta da F'ler eşit olduğuna göre X'in ağırlığı Y'den büyük olduğu için T X'in de T Y'den kesin olarak büyük olması lazım. Peki Q X Q Y'den büyük müdür? Arkadaşlar bakın Q X'in Q Y'den büyük olması ya da eşit olması ya da küçük olması burada kesin olarak bilinemez. Çünkü bu yük buna eşit olsa da bu kuvvetler birbirine eşittir. Bu yük bundan küçük olsa da bu kuvvetler eşittir. Yani o yüzden X Y'den büyüktür ya da küçüktür ya da eşittir diyemeyiz. Sadece yük cinsleri hakkında bilgi sahibi oluruz.